Merhaba, bugünkü açılımın konusu iletişimsizler olacak. Ee, arada hiç iletişim olmadığı bir durumda bir ayrılık ardından e, bir ilişki açılımı olacak. Bunun için destelerimi karıştırdım ve şimdi açılıma başlayacağım. Bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımızda aslında ilişki içerisinde genelde stratejik davranan birisi. Yani biraz böyle vurkaç yapmayı seven, bunun bazen meyvelerini toplayan, hani bazen duvara toslasa bile aslında yani duygularıyla mantığı eşgüdümlü olarak mümkün mertebe yürütmeye çalışan bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Pohpohlanmayı seviyor, peşinden gidilsin seviyor, aranmayı seviyor bazen ya da son zamanlarda çoğunlukla açmasa bile. Bu noktada sanki bir şekilde e, aslına baktığımızda hani bu kıvama gelmesinde de e, yani böyle bir aranıp açmamak ama engellememek, yani yine de engellememek ve bunun hoşuna gitmesi, bundan böyle gizli bir haz alması vesaire sanki son durumda yaşanan bir hamle gelmiş gibi çıkıyor sizden ona karşı. Onu bir konuyla alakalı ya tehdit etmiş olabilirsiniz ya e, şahsi bir e, konuda e, böyle kişiliğine yönelik bir şekilde bazı imalarda bulunmuş ya da direkt olarak söylemiş olabilirsiniz. Öyle söyleyelim ama bir şey de var burada. Yani bir aba altından sopa gösterme, onun sonucunda hani e, karşınızdaki kişinin sizin restinizi görmesi ve ona göre yeniden bir hamle yapması, yaptığı hamlede sessizlik. Yani net bir şekilde böyle ölü taklidi yapmak ya da e, yani bir noktada ilişkiyi sürüncemede bırakmak gibi. Aslında biraz alınmış da aynı zamanda, yani ilk defa incinmiş de diyebiliriz. Öyle söyleyelim. Genel olarak vurdum duymaz davranıyor olsa da e, ilişkiniz boyunca e, ilk defa böyle bir şeye de e, bir gücendiğini söyleyebiliriz. Aslında baktığımızda karşınızdaki insanın e, davranışlarını kestirmeniz e, çoğunlukla zor olmuş. Yani ne zaman neye nasıl tepki vereceği ya da aranızdaki ilişki içerisinde böyle e, bir anda e, şapkadan tavşan çıkarttığı zamanları olmuş. Bazen de ilişkinin ortasına yıldırım düşürecek kadar hani beklenmedik kötü gelişmeler de yaşanmış. Öyle söyleyelim. Yani böyle sürprizli bir karakter ama bu sürprizler her zaman da iyi sürprizler de olmuyor. Öyle söyleyebiliriz. Ağzı iyi laf yapan birisi. Yani karşı cinsin neden etkilendiğini ya da nasıl tekrar hani böyle bir şeyleri onarabileceğinin bilincinde.
Genel olarak böyle bir işte kusura bakma, özür dileme falan, hani bunlar bazen diline pelesenk olmuş olabilir. Ama ilk defa bu sefer bir özür dilemek ya da bir şeyleri telafi etme yoluna gitmek istememiş ve bunu kasıtlı olarak yapmış. En başta söylediğim gibi böyle mantık kullanan ve ilişkide de bunu bazen satranç hamlesi gibi açıkçası yöneten bir kişi olduğunu da söylememiz gerekir. Yani bu huyundan vazgeçmesi imkansız. Siz bazen şunu bekliyor olabilirsiniz. İşte tam olarak teslim olsun. Yani tam olarak kendini rahat bıraksın, düşünmesin neyin neden olduğunu. Ama işte bu onun karakterinde yok. Yani kısasa kısas yapmak bu insanda bir alışkanlık, öyle söyleyelim. Yani adeta. Çünkü öbür türlü kıymetinin bilinmediğini düşünüyor. Hani böyle bir kullanılmamak adına ya da işte böyle daha sonrasında kapılıp da terk edilmemek adına ilişki içerisinde karşı tarafı zorlayan bir karakter. Arkadaş olarak belki daha kolay, aslında öyle. Yani e, hani e, onunla arkadaş e, olduğunda biri, onunla hayat daha kolay, daha eğlenceli. Ama sevgili olunduğunda karşı tarafı e, biraz zorlayan, e, bazen açmazlarda bırakan, bazen düşündüren e, bir yapısı da var. Onu da söylememiz gerekir. E, bir şekilde ilişki içerisindeki kaosu da seviyor. Yani bu da bir gerçek. E, bazen keyif de alıyor. Yani hani aranızdaki sürtüşmelerden ya da sizin sinirlenmeniz bazen onun hoşuna gidiyor. Yani öyle söyleyelim. E, ve e, dolayısıyla da ara sıra böyle yaptığı, ortaya attığı bazı hamleleri var. Ama şu anda e, tam olarak iletişimsizsiniz. Dediğimiz gibi e, daha önce yapmış olduğu, yapıp yapıp hani e, işte özür dileme ya da işte e, kusura bakma falan gibi bir şekilde durumu toparlamaya çalışması e, şu anda uzun bir zamandır yok. Bu sefer e, çünkü dediğim gibi bir, bir konuşma ya da bir şey olmuş, orada tehdit edildiğini hissetmiş ve şu anda almış olduğu tavırda aslında baktığım zaman hani bu sefer bir şey yapmayacağım demiş. Siz de zaten ben haklıyım, niye bir şey yapayım ki diyorsunuz. Öyle söyleyelim. E, dolayısıyla bir şekilde de e, iki tarafta hani boşta, e, apartta bekliyor, aportta bekliyor. E, aslına baktığımızda <clears throat> buradaki insanla aranızdaki bir takım şeyleri toparlamak hani mümkün mü? Uğraşılırsa, e, yani uğraşılırsa ama neden olmasın diye. Çünkü e, genelde şöyle bir e, yaklaşım oluyor. Yani böyle bir tavır var. E, yani cinsiyetten bağımsız olarak hani herkes böyle bir işte gökten elma düşer gibi armut piş ağzıma düş olsun falan Ee, hani böyle şeyler istiyor yani. Aklınızdaki kişinin açıkçası isteği şu anda sizden bir haber alabilmek. Bir şeyleri bilmek istiyor, öğrenmek istiyor. Acaba diyor ben ona işte bir şey e, hani e, hamle yaparsam e, bu seferki tepkisi daha böyle sıcak mı olur? Yine bana böyle biraz beni süründürmek ister mi? Ya da işte biraz uğraştırmak ister mi gibi düşünüyor. Ya da diyor ben hiç bekleyeyim bu sefer, şu ana kadar çünkü çok diyor şey yaptım. Hani hep ben gittim. Hani haklıydım, haksızdım fark etmez ama sonuç olarak hep giden taraf ben oldum. Bu sefer diyor bir yapmayayım yani ben gitmeyeyim diyor. O belki acaba ne yapar falan. Hani böyle bir şey var, hani gözlemi var ve şu an daha çok bundan yana ağır basıyor açıkçası e, onun kafasındaki düşünce. Yani ben hani iki ihtimalde düşünüyor ama ağır basan taraf dur diyor. E bu sefer diyor o şey yapsın, ne olacak diyor. Zaten bir konuda bana fazla saydırdı, biraz da böyle tehdit etti falan. Olay inada binmiş yani açıkçası baktığımızda çok çözümlenmeyecek bir şey değil. Ama karşınızdaki insan da dediğim gibi şey bir karakter. Yani hani böyle baktığımızda yapacakları, yapabilecekleri şeyler hani sizin tarafınızdan kestirilemiyor bazen. Siz de kontrolcü bir insan olarak yani hani çıkıyorsunuz. Hani belli kurallar, kendi yaşantınızı da belli kurallar dahilinde yaşayan, kontrollü, hatta kontrolcü olmayı seven, bunun da kendi yaşamınız içerisinde faydasını görmüş birisi olarak ilişkide de bu şekilde devam ediyorsunuz. E bu insan da biraz şey yani hani böyle e, hani haşarı yani e, dolayısıyla yani hani şey olarak da fikirsel olarak da yani hareketli, hani bir daldan dala düşüncesi geçmesi durumu da var. Ancak kalbinde de kötülük yok bu kişinin de, onu da söylemek gerekir. Yani bazen çünkü yanıltıcı olabilir hani kişiler hakkındaki fikirler. Ee, şeyi yok yani pek art niyeti yok bu insanın, onu da söylememiz gerekir. Ee, yani bu kişi, bu iletişimsiz gibi adım kişi adım atacak mı diye baktığımızda bu insan şu anda e, sizden bir ışık görürse eğer o zaman adım atacak. Öyle söyleyelim. Bu kişi için yani bugünkü kolektif açılımdaki kişinin yapacağı bu. Nasıl bir ışık mesela? Bir ortaya çıkmak belki, hani bir hani belki bir selam ya da belki bir bir şey, e, bir haber uçması olabilir yani mesela. Yani ortak bir arkadaş varsa oradan sizle alakalı duyabileceği bir şey olabilir. Hani kendi adının geçtiği falan.
Mesela yani bir şey görürse devamını o getirecek gibi çıkıyor. Bugünkü karakterimiz, tekrar altını çiziyorum. Kişisel açılım olmadığını e, öyle söyleyelim. E, aslında baktığımızda bu kişi ilerisine dair hani böyle bir e, şey değil. Hani illa ilişkimiz şu kadar sürsün, sonucu buraya bağlansın hani diyen birisi değil. Ama sizden farklı bir elektrik aldığı için bir ara ilişkinizin bir döneminde gerçekten böyle ciddi bir niyetli biz bir şeyler yapabiliriz diye düşünmüş. Bu yüzden zaten yani yapıp yapıp özür diliyor. Yani herkesten de yapıp yapıp özür de dilemiyor. Yani sizde farklı bir şeyler görmüş, onu sürükleyen. Onu da söylememiz gerekir. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.